Genelge var. Ticari defterlere ilişkin suç ve kabahatlerin tespiti, raporlanması ve yetkili mercilere iletilmesi hakkında genelge. Bu internette buldum. Resmi gazete, zaten genelgeler resmi gazete çıkmaz. Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın müfettişlere yönelik bir iç genelgesi. Önemli, şu bakımdan önemli. Bildiğiniz gibi ticaret kanununda bir sürü cezalar ihdas edilmiş oldu. Hem idari para cezaları, hem adli para cezaları, hatta hapis cezaları da var. Bunlar şimdiye kadar okuyorduk. Ticaret kanununda duruyordu. Farkındaydık. Şimdi bu genelge yayınlanmış oldu bir şekilde bakanlık nezdinde, yani müfettişlere yönelik. Hani bunlar artık bir yerde uygulanabilir. Oradaki hükümler uygulanabilir hale geldi diye düşünmek lazım. Burada esas olarak yeni bir şey demiyor. Yani ticaret kanununda ne yazıyorsa suçlarla ilgili, kabahatlerle ilgili aynısını tekrarlıyor. Ama mesela aynı ticaret kanundaki hükümler ama mesela bizi çok ilgilendiren şimdi mesela 13. madde, ticari defterlere kasıtlı olarak gerçeğe aykırı kayıt yapılması. Ticari defterlere kasıtlı olarak gerçeğe aykırı kayıt yapılması suçu 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'nun 561 maddesi 8. fıkra ilk defa düzenlenmiştir. Bu suç kapsamında ancak 1.7.2012 tarihinden sonra işlenen fiillerden dolayı ceza teklif edilir. Şimdi bunu zaten biliyoruz ama ticari deftere kasıtlı olarak gerçeğe aykırı kayıt yapılması 3 yıllık hapis cezası gerektiriyor ticaret kanununa göre. Ve bu da şimdi işlemeye başlarsa herkes şapkasını öne koyup ona göre defterini, kalemini.
Kasıtın bir belirti yöntemi olamayacak değil ki.
Kasıt genel şeyin, hukukun genel kurallarında vardır. Yani kasıt nedir? O hukuk teorilerinde vardır. Yani mahkemeler orada araştırırlar tabii. Kasıt da şeydir ki benim bildiğim genel kural olarak çıkarı varsa kişinin o zaman kasıt vardır derler. Yani yapılan işlemde kişinin hiçbir çıkarı yok ise, hiçbir menfaat sağlamamışsa benim kastım yoktu diyebilir. Ama bir menfaat sağlamışsa genelde hakimler kasıt olduğuna karar verirler. Evet, yani diğer maddeler de var, onlar da önemli. İnternetten bulabilirsiniz. Fakat bir yerde bu teftişler, çünkü biliyorsunuz Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın ticaret kanunuyla ilgili teftiş yetkisi var. Daha şimdiye kadar bunlar ortaya çıkmadı bu denetimler ama bundan sonra belki çıkabilir. Duyurmuş olayım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Yılmaz Bey bu konuda.
Ben Bilim Sanayi Bakanlığı'na vermemiz gereken bu işletme cetvellerini meslektaşlarımıza hatırlatmak istiyorum. Her yıl Nisan ayı sonuna kadar işletme cetvellerini doldurup internet üzerinden vermemiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi de yine kapasite raporları ile ilgili imalata yeni başlayan ya da nevi değişikliği sonucunda ana sözleşmesine imalat ekleyen ve bu konuda faaliyete başlayan şirketler iki ay içerisinde mutlaka Bilim Sanayi Bakanlığı'na kayıt yaptırmak ve kapasite rapor evraklarını içeri sunması gerekmektedir. Bu konuyla ilgili bilgi vermek istedim.
Teşekkür ediyoruz.
Bir de tabii zaman eksikliğinden incelemeniz bugün çıkan bir yasa var resmi gazetede. Torba yasa. Ve şu bakımdan önemli, bizim katma değer olsun, kurumlar vergisi olsun, gelir vergisi galiba bir sürü vergi kanununda değişiklik getiren bir yasa. Başka şeylerin yanında. Hı?
Banko
Çeyiz parası getiriyor, çocuk parası getiriyor.
Bankur'da da var. O da var. O tabii aile sosyal şeyden.
Yani
Özellikle KDV'de ve kurumlar vergisinde var. Bir de şey de var galiba. Sermaye artırımında nakit teşviki de var.
evet, evet,
O da önemli. Ama açıkça söyleyeyim, inceleyemedim. Yani tam olarak nedir, ne değildir.
evet. Şimdi orada gerek yeni kuruluşta gerekse mevcut şirketlerdeki sermaye artışında nakit artışla, yani iç kaynakların ilavesinden kaynaklanan sermaye artışı olmaksızın taze paraya onun faizinin %50'sini kurum kazancından indirme hakkı vermektedir.
Evet. Hı. Taze para. Taze para. Faiz ödenmesi bile. Yani hesabi faiz.
Tabii tabii hesabi faiz.
Güzel.
Merkez Bankası'nca belirlenecek olan faizin %50'sini kurum kazancından indirme şansı vermektedir.
Yani şöyle 1 milyon liralık bir sermaye artırımı yaptınız. Bu Merkez Bankası faizi atıyorum %10 diyelim.
%10 diyeyim.
Demek ki yarısı %5, demek ki 50 bin lira.
Hayır.
Kurum kazancından 1 milyon liralık sermaye artırımıyla kurum kazancından 50 bin lira düşebiliyorsun. Yani kurum kazancı da tesadüfen 100 bin liraymış. 50 bin lira düşük. Hemen 50 bin matraha ulaşıyorsunuz.
O zaman
Teşekkür.
Bu 330 bin bakiyesinin sermaye ilavesi
bunu da
Hayır.
dahil
Yok, yok, yok.
İç kaynaklar kesinlikle değil.
Değil mi? Yok.
Yani taze para olarak.
Taze para olacak, nakit.
o zaman bunun üzerine de çalışmak gerekiyor. Yani panel gibi bir şey yapmak lazım.
Çalışmak lazım.
Yani bildirisini.
Sıcak para bulunacak bir yer lazım. <laughs>
Evet, mevzuata katkı sunmak isteyen var mı başka? O halde 446. toplantımızı burada sona erdiriyoruz. Tarık Bey'e teşekkür ediyoruz. Biz devam ediyoruz. Şimdi toplantı gündemimizde